Bütün gece Zerhun'u, karımı görmek istiyorum diye sayıklayıp durdu.
Evet, ben de duydum. Ama bundan kesinlikle Berfin yengemin haberi olmamalı.
Neden? Neden öyle söyledin ki sen şimdi?
Zaten abimin kafası yerinde değil. Bir de yengemin dırdırıyla hiç uğraşmasın. Tabii ya. Zerhun. Şimdi hatırladım. Ben bu ismi daha önce babamdan duydum.
Yani Yaman bu kadınla kıza yardım etmek için mi kaza geçirmiş baba?
Evet.
Kadın adı neydi?
Zerhun.
Yani Zerhun, karım karım diye sayıkladığı kişi aslında kaza anında yanında olan kadın.
Ha evet. Hayat da bana annesinin adının Zerhun olduğunu söylemişti.
İyi de neden bu kadar sayıklasın ki?
Öyle görünüyor ki ortada başka bir hikaye var.
Ne gibi? Yani abim her şey ortada yaşar. Gizlisi saklısı olmaz.
Ben öyle demek istemedim.
Yok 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 yok. Abim kesinlikle öyle şeyler yapmaz. Tamam, yengemle iyi anlaştığını söyleyemem ama abime böyle bir şeyi konduramam.
Sen haklısın zaten Emir. Ama ortada bir tane de kız çocuğu var.
Orası da öyle.
Bu anne kızla olan ilişkisi. Diğer yardım ettiklerinden ne gibi fark olabilir ki?
Bu soruları ancak abim cevaplar. Ya da Zerhun denen o kadın. Abi müsait miydin?
Gel Emir.
Konuşmak için doğru bir zaman bilemedim ama. Ne yapıyorsun?
Albümlere bakıyorum birini tanırım diye ama kimseye çıkaramadım. Maalesef. Sen nasılsın? Bir derdin var gibi söyle.
Bir derdin var, söyle söyle.
Abi şirkette sen yokken işler çok zor. Kara kara senin yönettiğin gibi nasıl yönetirim? İnsanları dengede nasıl tutacağımı düşünüp duruyorum.
İnan nasıl yönettiğimi hatırlamıyorum. Yoksa sana çok yardımcı olmak isterim.
Biliyorum abi, sen farklıydın. Böylesine büyük bir sistemi yönetmek o kadar zor ki. Üstelik Mardin gibi bir yerde.
O insandan eser yok şimdi.
Babama bakıyorum. Sana bakıyorum. Ya öyle güzel idare etmişsiniz ki. Sanırım fark da bu. Ben böyle bir hayatı yaşamak istemiyorum.
Bence ilk başta söylemen gereken şey buymuş.
Abi ben aslında Londra'da çok mutluydum. Keyfim yerindeydi. Ben o yüzden geri dönmek istiyorum. Abi ne olur bir an önce topla kendini. He?
Elimden geleni yaparım. Sen de nerede yaşamak istiyorsan orada yaşarsın.
Abi bir de sen gece çok sayıkladın.
Umarım kimseyi rahatsız etmedim.
Yok abi ne rahatsızlığı. Kazağında da karın diye sesleniyormuşsun. Bir de Zerhun diye bir isim.
Zerhun mu?
Bu ömrü hayatında seni benim kadar seven olmamıştır. Ama şimdi ben de dahil herkes nefret ediyor senden. Allah büyüktür, hak birdir. Elbet gerçekler bir gün ortaya çıkacak. Ot taşın altında kalmaz Şehmus Ağa.
Hiç olmazsa ben yaşadığım aşkın cehenneminde yaşamayı kabul etmiştim. Ama ben kimseye söz verip de yarı yolda bırakmadım.
Ben kimsenin haram lokmasını yemedim. Evet, belki seni yaraladım ama kimseyi öldürmedim.
Ben sevdiği kadını elimden alan adamı öldürdüm. Benim içimde yaşayan sevgiyi öldürdü. En büyük katil sensin, sen.
Yakındır Şehmus, yakın. Elbet gerçekler bir gün ortaya çıkacaktır.
Gerçekte herkes nasıl biri olduğunu öğrenip seni terk edecektir.
Sayende alışığım.
Sırf geçmeyin bu huysuz inadın yüzünden tek başına öleceksin yalnız. Hem de aslında bizim hakkımız olan o koca konakta. Bunu da bil.
Ben istediğimi alamadım. Sen de alamazsın Lerzan, Lerzan Hanım.
Kızımdan uzak duracaksın Şehmuz.
Kızından uzak dur diyorsun. Bir şartla.
Neymiş şartın?
Kızın her şeyi ardında bırakıp gidecek. Mardin'den de, bu aileden de, senden de gidecek. Anladın mı Lerzan Hanım? Unutma. Torunun benimle.
Tam da sana yakışan bir hareket. Küçücük bir kızı rehin tutuyorsun. Amaçların söz konusu olduğunda yapamayacağın kötülük yok değil mi? Hırsların içini karartmış Şehmuz. Sen artık çok kötü bir adamsın.
Sözlerine dikkat et Lerzan Hanım. Burası benim krallığım. Sen de kızın da benim kurallarıma uymalısın. Ben ne desem onu yapacaksınız. Yoksa hepinizi yakarım. Son sözüm de bu olsun.
Bu isim sende bir şey çağrıştırdı mı?
Hatırlayamıyorum Emir.
Neyse abi, ben seni daha fazla yormayayım. Zaten başın çok ağrıdı. Gece de çok sayıkladın. O yüzden ben biraz endişelendim. Belki bu hatırlamana yardımcı olur diye düşünmüştüm.
Öyle birini hatırlamıyorum. Tanıdığımız biri mi?
Küçük kızın annesinin adıymış.
Kıza da yazık. Bizim yüzümüzden anasız ortalarda kaldı.
Yok abi, sen suçlama kendini. Zaten hafızan yerine gelince gerçek neyse ortaya çıkacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.